Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar da hoş geldi. Kameramızı ayarlıyoruz ve sürprizimizi açıyoruz. <laughs> Şu anda Mematimiz aç. Bakın dostlarım, Mematimiz nasıl heyecanlı. Hemen kafesimizi yana alıyoruz. Ve bir düdüğümüz var. Memati'ye artık yem verirken düdük çalacağız. Eğitim aşamasında Memati. Bakalım kameramız okey. Gel kız. Gel bakalım. Heh, bakın kafesten çıkma eğitimini de öğrettik. Şimdi bu sesin ardından yem vereceğiz. Bu ses her çıktığında dostlar anlayacak yani bu sesle birlikte yemin geldiğini. Artık yem olarak muhabbet kuşu yemine geçtim dostlar. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki aparatı var diyor. Aparatla neden vermiyorsun abi diyor. Aparatla vermememin sebebi, aparatla verdiğim zaman arkadaşlar bu kuş tam şey olmuyor ya. Hani suyu daha fazla tüketiyor. Bunun deliği biraz büyümüş. Yem deliğini biraz ufaltmamız gerekiyor. Burada benim bıçağım olacaktı. Şuradaymış. Şuraya yeni bir delik açalım. Gel bakalım. Hemen biraz su getirmem lazım dostlar. Getirmediğim için yemi az yiyor. Bakın suyu da ıslıkla verelim. Okey. Suyumuzu da verdik. Şimdi tekrar mamaya. Bakın şöyle yukarıya kaldırıyorum. Yukarıya çektiğim anda kursaktan içeriye indirdik, kaldırdık. İndirdik, kaldırdık. Devam.
Kursak kontrol güzel doymuş. Bayağı yemiş dostlar. Ağzını kepçe gibi açtığından dolayı kursağı fulledi. Suyu kendi ihtiyacı olduğu kadar veriyorum. Bakın her yemden sonra bir fırt alır reis. Çünkü boğazına duruyor yem. Yem boğazına durmasını istiyorsanız yemin içerisine şey katacaksınız. Yağ. Yağı da normal orijinal zeytinyağı katarsanız dostlar çok güzel olur. Bakayım bayağı doldurmuşuz kursağı. Dökülen biraz yemlerimiz var. Bunlar israf olmasın. Yeme de nasıl düşüreceğiz dostlar? Şu şekilde bakın. Bakın bakın. Kendisi yeme nasıl vuruyor. Bak. Yeme siz parmağınızla şöyle vurduğunuz zaman o da alacaktır. Ama daha zamanı gelmemiş. İlerleyen zamanlarda bakın bakın bakın. Heh. Yeme düşürme olayını gördünüz mü? O da gagasıyla vuruyor. Şöyle yayılıyor şu anda. Gel. Şimdi yeme düşürmeyi öğreteceğim. Yeme düştükten sonra beni pek fazla aramayacak. Sadece aç kaldığında arayacak. O zaman da yine yemi ben verdiğim zaman aramız gene iyi olacak Memati ile. <laughs> Yani böyle böyle bir iki tane attığı zaman hiç bana gerek kalmayacak. Önüne direkt yemi koyacağım şöyle kaba. Kendisi yiyecek. Bir yudum su al. Güzel. Biraz kafesine git bakalım. Şu döktüğü yemleri tekrardan mama kabına boşaltayım ben de. Fazlalıkları içeriye çıkalım.
Gel bakalım. Havalar ısınsın. Memati'yi diğer kuşların yanına da çıkartacağım dostlar. Şimdi burada biraz hani karnını doyuruyoruz. Çünkü diğer kuşlarla birlikte bakın bayağı yedin sen Memati. Doydun herhalde. Gel. Az bir şey daha yemelisin. Heh. Dostlar, kamerada gözükmüyor da elimle iyicene sakinleştirmeye çalışıyorum. Heh. Tamam, yeter. Çok bile. Çok bile yedim lan. Bu kadar arkadaş. 5 dakikalık işi var. Yani şimdi bir hayvanla uğraşmayayım diye, 5 dakikalık işini almayayım diye hayvanı eve almıyorsunuz. O da soğuktan ölüyor. Mesela Memati'yi ben aldığım ilk zamanları hatırlıyorum. Ben şimdi onları da göstereceğim size. Bakın, yemi de verdik iyice. Suyu çok seviyor, su içmeyi. Hey. Suyu az daha döküyorduk. Şimdi gel. Buraya bırakacağım onu. Bıraktıktan sonra rahat rahat takılsın. Keyfine baksın. Kafesi bu şekilde. Artık hep bunun içinde duracak. Memati diğer kuşların arasına nadir çıkartacağım. Hani sosyalleşmesi gerektiği zamanlarda filan. Toprağa ihtiyacı olduğu zaman da çıkartacağım, yayılsın diye filan. Bakalım alıştıracağız. İnşallah o zamanlara kadar geliriz. Yaklaşık önümüzde bir 30 günlük süreç var. Bu süreçte biraz toparlanması lazım kendisinin. Düzelmiş, bayağı iyi olmuş yani. Bakın şu an tüylerini falan da şey yapıyor. Geniş bir yere geçmesi gerekiyordu artık. Biz şimdi dışarıya geçelim. Dışarıdaki kuşlarımıza bakalım. Dostlar, dışarıya geldim şu anda. Bakın yavru beyaz falan da uçuyor. Kuşlar hep havada. Bayağı uçtular. Yavruları biraz sonra attım. Geç attım yani. Diğer yüksek uçanların, çok uçanların altına bırakıyorum. Son 2 dakika 3 dakika onlarla birlikte şöyle hafif turluyorlar. Ardından kuşları indiriyorum mesela. Şu an indirme zamanı geldi. Kuşların ağzını açacağım. Ardından da yemliğimize yem dolduracağız. Yemliğimiz nerede kim bilir. Bakın hepsi şu anda uçuyorlar. Götleyenler var aralarında. Havada havai baş yapanlar var. Bakın şurada bir tanesi şapşaplıyor. Heh. Şimdi hepsine pırıltıyı versin şunlar bakın. Şöyle binecektir. Yavrularımız başta olmak üzere şuradan bir beyaz geliyor. Tellerin oradan. Bakın. Evet. Gözümüz mesela yavruyu gördünüz mü dostlar? Günden güne iyice üstüne koya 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 uçuyor. Ama hayda.
Takla seslerini duyuyor musunuz? <laughs> Yumurtadan sonra böyle oldu dostlar. Maşallah. Bu da yine Araplardan gelme bir güvercinim. Hep aynı soy. Sadece beyazlar farklı. Beyazlar da bildiğiniz üzere Araplardan daha da iyi çıktı. Daha da güzel sefer yapıyorlar. Şimdi ben yem kabımı arayacağım. Şuradaymış. Trilyonluk yem kabımızı alalım. Önce kuşlarımızın bir yemlerini yapalım. Aman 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 aman. Şöyle bakın, bugün de burası biraz ne olmuş, düzelmiş değil mi? Annem sağ olsun biraz buraları onarmış, düzeltmiş. Allah herkese böyle anne nasip etsin. <laughs> Önemli olan arkadaşlar ailenizin güvercin beslemenize de izin vermesi. Ama pirincimi nereye koymuş bilmiyorum mesela. Bak pirincim yok mesela şu anda. Ha, buradaymış. İşte ben düzeltmeyince aradığım aradık yerde bulamıyorum. Bir avuç pirinç alalım. Biraz daha alacağım. Şu şekilde. Tamam. Yemlerimiz okey. Karışık yemimi de çıkartmış, buraya koymuş. Şu naylon ipliğim, dikiş attığım güvercinlere. Burada ilaçlarım falan vesaire. Zaten buranın tanıtımını yapmıştım sizlere dostlar. Şimdi öncelikle kümes içerisinde ne alemde onlara bakalım. Bugün hava biraz serin. Bunlar iki tane yumurta yapmış. Heh, yatıyorlar. Yavrumuz burada. Güzel. Yavruya elimi değmeyeceğim. Sıkıntılı büyür. Yemliğin içine dışkı yapmışlar. Yemliği dışarıya alacağız. Temizleyeceğiz. Dişimi yakalayayım. Heh. Şimdi Abdüllah'ı çıkaralım. Bir teşkilat kurdum arkadaşlar. <laughs> Teşkilatımızda hiç gitmeyecek kuşları. Bakın bugün buranın içini temizledim dün. Burası aşırı pisti. Abdülhey'i uçsun. Bundan Abdülhey'in kardeşini. Onları bilerek oradan bırakıyorum ki uçsunlar dostlar. Şu şekilde atacağım erkeği de. Dişiyi de atalım. Heh. Kaldı mı? Şunlar kaldı. Şurayı kapatalım, yavrular üşümesin. Şuraları da açalım. Bunlar zaten kendisi geliyor. Biz çekilelim, onlar uçarak arkamızdan gelirler. Yavruların kuyruklarını çektim dostlar. Bakın Abdullah ile Gök'ün. Bak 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 bak.
Kuşlarımız bayağı aç. Annemiz zaten yavruya yeni kusmuş. Dişi Arap şu. Yemliyoruz. Şimdi içeride yavruların kontrolünü de yapmaya gideriz. Yumurtada ya ne kadar oğlum, ben video çekince geliyor bunlar da ya. Neyse arkadaşlar, kusura bakmayın, artık kapatamayacağım. Tam action yerinde şurada bir yavru vardı, ona bakacaktım. Şu yumurtaları çok merak ediyorum ne olacak diye. Yavrular. <laughs> Yavrular biraz yanık büyüyor. İlk yavrular dostlar. Aç bırakıyorlar. Maşallah maşallah. Şuna bak. Güzel. Büyürler ya. Daha alırlar şeylerini. Tüylenmişler ama. Protein bakımından iyiler ama. Bak uyanıklar nasıl hemen yeme çıkıyor. Bakın dostlar, Abdülhey belli ya, uçacak. Abdülhey'in duruşunda zaten bir beni uçur da bir sefer yapayım diyor. Ama kaybedilmeyecek bir renk arkadaşlar. Yani elimde 3-4 tane olsa uçururum. Bir de erkek ihtiyacım var. O sıka mıka girer kaybolur. Hayatım kararır. Ama onun kardeşini uçurabiliriz Gökü. Yine yeni bir takım daha yavru aldım. Uçuracağım. Kaybetmeyelim yani. Ve bol bulamaç döküyorum ki yavrular aralarda büyüklerden seçemiyor, alamıyor. Onlar da rahat rahat yesinler. Hepsi rahat rahat yesin. Zaten yavrulu olan takımların içerine ayrıyetten bir tutam karışık koyuyoruz. Onlar da karışıktan nasiplensinler. Yavrulara protein kussunlar. Tüyleri daha iyi gelişsin diye. Alt tarafta gösterdiğim az önceki yavrular var ya. Onlar biraz daha hani şey yapsın şöyle. Ağzına pompayla yem verebileceğim kıvama gelsinler. Ben onlara sabahları erkenden bir takviye yaparım. Öğlene akşama kadar, yani bu saate kadar yetecek şekilde. Şimdi eğer çok doyurursanız yavrularda anne baba yavruya küser, yavrular yem istemez. Anne baba yavruya yem vermez. Bu sefer tamamen siz bakmak zorunda kalırsınız. O yüzden şu anda mesela takviye yapmıyorum. O yavrular şununla yaşıt. Ama bakın bu tek büyüyor. Onlardan daha iri olmuş. Da zümrüt Arap olacak kesin. Bakayım. Bunun da kursağı boş mesela. Akşamdan akşama yemlediğimden dolayı. Ama şimdi fullleyecekler onların kursakları. Mesela bunların kursak fulldür. Bakın bakayım.
Bak bunların kursak tıka basa dolu bir tanesinin. Çünkü anne yeni kusmuş gördüm. Bunun da yarım mesela. Hiç olmamasından iyidir yarım. Ve iki tane Arap gelecek büyük ihtimal. Şu %100 Arap. Şu da açık tonajlı bir renkte. Şu da. Bu da büyük ihtimal yanar döner. Bir tane Arap takkalı, bir tane de yanar döner. Büyük ihtimal ya da gök. Şu büyük olan. Küçük olan da Arap olacak. Evet. Gagaları, kuşların ilk önce gagaları üşümeye başlar dostlar. Bunların gagaları biraz üşümüş. O yüzden kapıyı kapatalım. Anne baba seriden yemlerini yesinler. Hızlıca. Yavrularına yem kussunlar. Bak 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 bak. Kış, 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 kış. Dostlar bu şekilde kümesimiz, her şeyimiz yerli yerinde yolunda. Yeni videolarla sizleri karşılayacağım. Yeni taze videolarımız da gelecek. Bir iki gün video atamıyorum böyle ara ara. Kendimi iyi hissettikçe, video atmayı iyi hissettikçe daha çok video atacağım. Videolarımı ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok video atma isteğim yükseliyor. Hani talep çok oldukça, insanlar izledikçe ben de atıyorum izliyorsunuz diye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.